Kocası boşandı.
Deminden beri.
Temin telefon geldi. Telefon kapandı ya. Aslında şeyi kapatmam lazım.
Baştan al.
Neyse. Sen vatamazsın aynen. Çocuk vatamazsın.
Bir daha Gökhan vardı. Gökhan da her şey bir...
Az kaç tane çocuk istiyordun?
İki tane ya üç tane üç tane var. Ama o.
Bir karar ver. 4, 3, 2, 1.
Funda vatamaz bu, vatamaz.
Drei, drei.
Vatamaz. 52 yaşına geldi.
Drei egal.
Vatamaz.
Üç tane kız olacak.
3 kız istiyorsun.
Üç kız olacak.
Vatamaz Funda, vatamaz.
Değil mi? Vatamaz diyor ama ne yapacağız?
Vatamaz.
He.
Daha sen karı yok ortada, sen çocuktan bahsediyorsun.
Yapamaz yani. Ben demiyorum, babası diyor.
Kadın yatma, kadına bebe.
Ha baban diyormuş.
Ben demiyorum, babası diyor ki Ömer uğraşma diyor. O çocuk yapamaz diyor.
Yapamaz diyor.
İhtiyarladı o diyor. Öyle diyor babam bana.
Sakallarım kendin diyorsun.
Ben Fatoş'a bebe, Fatoş'a ben kaç buna bebe yattım bundan.
Bu Allah belanı versin yalancı köpek.
Yalan değil.
Beni dinle. Kendin
Ben
Günahını alma.
diyorsun.
Fatoş'a bunun evine buna yerden yattım.
İsim verme ya.
10 sene yattım bunu.
Sen kendin diyorsun. Sakallarım beyazladı diye. Demek ki yaşın geçti demek ki.
Sen yaşına geçmeden olanı değil.
Ne?
O sakaldan sıkından gelmek. O beyaz odan geliyor.
Ama işte yaşlandı mı çocuğun olmaz.
Beyaz. Yaşlanandan değil.
Çocuğun olmaz da zaten çocuk yap.
Oğlum niye olmaz?
Ayhan, du hast keinen Kraft mehr.
Ben bu kadın böyle bombadım baktım kadın bak nasıl kadın çocuk oluyor. Ben nereye adam sen diyorlar.
Pompa.
Ayhan. Ne pompası bu?
Amana amana bak.
Ne Ayhan, ne pompası bu? Dur göstereyim sana bir dakika. Bir dakika. Otur sen anlat.
Sen
E tamam.
Funda'ya devam et.
demin abimden beni istedin WhatsApp'ta görüntülüde. Nasıl olacak bu iş? Sen bir kararsızsın biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Oldu mu ya? Ondan değil.
Al, al Ayhan.
Pompa değil, ondan da değil.
Nasıl pompa yapıyorsun bilmem ama al sana
Yalan.
Arap
bisiklet pompası. <laughs> Dur dur. Sen anca bu pompayı sıkarsın böyle.
<laughs>
Pompa
bisikleti tekerini
Öyle değil.
batarmış.
Pompa.
<laughs>
şişirirsin.
Pompa ne değil biliyor musun? Pompa böyle böyle.
Aha.
Geçeceksin. Das ist pompa also.
<laughs> Çok fena var ya.
Aa, dur dur ağam pompa dur. <laughs>
Vallahi gecesi. Ömer'e gecede Ömer yukarı geldi.
Alo.
Ben burada dondan böyle yukarı çıktım.
Ayhan dinle beni Ömer.
Biliyorum gördü böyle.
Hier, das ist pompa. Sen anca bu pompayla bisikletin şeyini şişirirsin. <laughs>
Sen ne anlasın sen? Sen ne anlasın sen? Sen 10 sene Kanada bilmiyorsun nasıl. Ben 40 sene biliyorum nasıl.
40 sene. Oo iyi.
Doğdu doğalı.
Ben bak 40 sene bak benim bir arkadaşım var eskiden bu Ahmet'e.
Doğdu doğalı bisiklet pompasından lastik şişiriyor.
Benim de şey vardı yabancı benim bir yabancı bir kız arkadaşı vardı yabancı.
<laughs>
He.
Bir çocuk atmıştım bunu.
Gene pompa yapıyor.
Ama bomba vardı ama çocuk attı, o çocuk öldü.
Ay.
Niye biliyor musun?
Hı.
Yanlış pompaladı.
O karada da şey oldu. Elini işte göbek de hamile oldu mu?
Eloni içti.
Eroin.
Çocuk da benden oldu. Benden oldu çocuk o.
Eloni mi içti? Eloni.
Elini içinde çocuk zehirledi.
Ha.
Göbek bebek öldü içinde.
Ölür tabii canım.
Bebek kimindi?
Benim de.
Hadi lan.
Vallahi.
30 seneden beri yan yanayız.
Ortasında da benim bebeği oldu ama benden de var.
Niye bizim bebeğimiz olmadı aşkım? <laughs>
Benim kız zaten sevgili de yabancıdır. Ben sana anlattım ya sana kaç tane benim sevgilim var.
Ben biliyorum.
Kaç tane ben kadın vardı.
Biliyorum.
Oradan var, Konyalı var, kaç tane çocuk attım bana.
Oo.
Samsun'da var.
E tamam, ne yapacaksın sen şimdi, çocuk, bir sürü çocuğun var.
Samsun'da kadın, Samsun'da kadın da bebede yattım ya, bak nasıl çocuk olur benden.
Olmaz olmaz.
Olur.
Ben Ben
Olur. Avına bana.
Allah.
<laughs> Şerefsiz ya. Ben demiyorum ben.
Ha,
Konu çıktı işte çarşambaya.
ha, öyle de.
Çocuk konusu evet. Kaç tane çocuk istiyorsun?
Ben kaç tane insan
Ceni! Ceni!
<laughs>
Allah muhafaza. Baban yalan konuşuyor o zaman.
Babam karıda zaten yatmadı bilmiyor. Babam kaçıyor, kaçıyor.
Ay.
Bizim bir amca vardı.
Karıyı gören kaçıyor.
Bizim amca var bir de.
He.
Bizi şey amcan kim ismi ne şey.
Şerefsiz ya.
Amca bana getirdi ya bana şu şeyler bir karı.
Hı.
Amcan da pezolunu mu yaptı sana?
Bizim amca bizim amcadan falan karı getiriyor.
<laughs>
Para o veriyor. Ben kadından baba diyorum biliyorum karı da. Sen bile bilmezsin sen. Ver para ben gideyim göstereyim dedim. <laughs> Ama bana inanmadı. Ben <laughs> kadını kafana çektim. Zaten baba da bak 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 havada bir karı var cıplak karı. Havada kadından benden bomba diyor valla.
<laughs>
Geçen sefer ben kamera çektim.
Ayhan şşş var.
Bir de öptüm.
Sen az bir Japonca konuşsana azıcık.
Aa.
Japoncayı çok güzel konuş. Bir Japonca konuş da.
Çince.
Çince, Japonca.
Çin çin çin. Ayhan. Ayhan, baban yalan atıyor o zaman lan.
Aa, buna Japonya'dan.
Babam ne babam 10 sene bir bilmiyor. Ben sevgini tanımıyor.
Hiçbir şeyden bilmiyor.
Ömer, Japonya'dan hatun bulalım buna. İlla ki yazan.
Benim Japon'da benim sevgin çok da var.
Beğenmiyor, beğenmiyor.
Ben Alman var, İtalyan var, Kışın var.
Ay, her ülkeden var arkadaş.
Bir de Bonyalı var. Ben kaç tane böyle çocuk attım Rusya'da çocuk hamile benim kardeşim.
Rus da var. Ayhan'ın gayrimeşru bir sürü çocuğu var.
Ben de 100 tane ben
Vallahi isimleri ne? İsimleri?
İzmir'de Vista Vista
İsimlerini unuttum. Vitali. Vitali, Vitali. Vitali, Vitali.
Çocuğun adı mı? Öbürünün adı ne? Öbür çocuğun adı.
George Bush.
Nanaşa.
Nanaşa.
Ha, iyi.
George Bush nerede?
Ama evemedik. Öyle hamile çocuk attık ya biz evemedik yani.
Olsun. Diyor ki öbürünün bak bir şey soruyor.
Ama o karı öldü.
George Bush nerede? Öbür çocuğun ismi.
O yok o.
Gitti mi?
Yok dört tane kızı var. Bir o da yabancı bir Alman bir çocuğu dedi hep kız hep kız.
Senin bir çocuğun vardı şeyden. Amerikalı George Bush.
O mu o değil ona o değil.
Video çek.
O başka o başka.
He. Ulan Ceni boy.
Ben de galiba baban da inanmadı. Bir Bonyalı da yaşattım.
Hep babasının yüzünden zaten.
Baban istemedi. Ben de karıda bıraktım bunu.
Hmm. Tüh.
Allah Allah.
Yabancı ben kadın bıraktım.
Beyhan hala oldun ha. Haberin var mı? Kaç tane yeğenin varmış.
Ya.
Ya.
Bıraktım bıraktım. O hep gitti.
Kız erkek.
Bir sürü Natalie var.
Kaç tane? Ben 100 tane karı vardı abi
George Bush var.
Hmm.
çıplak bak.
Indiana Jones. Balta
Bazı bak.
Kıyışı bak.
Baltalı Zagor.
Kıyış var. Onda da hamile çocuğu benden.
Oo.
Ya da Ponyalı'da da çocuğu var.
Şeyden çocuğun var mı? Angelina Jolie'den çocuğun var mı?
Olmaz mı?
Olmaz mı? Ben dört tane çocuğu var bir
Var tabii.
Ha, iyi.
başka kadına. Bir ona baş ondan, bir ondan, bir ondan
Senden var mı diyorum
Tamam.
kaç tane.
senden.
Roberto Carlos'tan var mı?
<laughs>
Öyle 100 tane var, 100 tane şey yaptım ben.
Ayhan, Jenny.
Ona bıraktım, onu aldım, onu bıraktım, onu aldım.
Jenny. Jenny, Roberto Carlos'tan var mı?
Sonra da vurdum, tekme attım. Yallah be gitsin.
Bak birinden var mı diye soruyor.
Roberto Carlos'tan çocuk yaptın mı?
Robert başka, Roman başka.
<laughs>
Roman olmazsa o zaman Roman oldu mu ben...
Roma Çingene daha ne kadar güzel oynuyor onlar.
Öyle bir çikin dolu.
Çingen mingen dinlemiyor.
Bizim de Ömer biz ona Ömer'e bir şeye gittik ya Manan'da.
Nefes alsın yeter.
O da dolu karı da böyle de.
Orada Bulgarlara.
Gala bu gala geri de bana
Bulgar karılar bunu görüyordu, tamam mı? Böyle yapıyordu.
bana da kafana vuruyor.
Aklı fikri karı yandı.
Bana eşek kafa vuruyor bana.
Aklı fikri karı.
Bulgar karıları bunu görüyor. Aa, Ayhan geldim bir aşkım gel be ya. Bir öpeyim seni diyordu tabii.
Oo, senin aran iyi ha onlarla.
Ondan sonra geldi bana kafana bir vuruyor.
Tabii tabii.
Pis kokuyor.
<laughs>
Hiç temiz kokmuyor. Geliyor de kafası bana böyle atıyor. Vuruyor kafası böyle. Ne vuruyorsun da bana böyle?
Terbiyesizler.
Düğmelerini göster.
Çingane, çingane, çingane de böyle düğmeler var.
Ama Hose çok soğuk.
Ben batacağım bir tane abla.
Hı?
Nächste Woche machen ich noch einen anders.
Scheißegal.
2 senede ben burada düğmede bir şey atacağım.
Funda, hani bu puşt bize kahve ısmarlayacak, dondurma ısmarlayacak.
Eldo ismi.
Yok bir dedik iki gün daha ayağına.
Ya araban yok. Arabam olsa
Ceni'yi
<laughs>
getirmiş adam.
görmek ne mümkün.
Bak hemen bir Tamam, araba bugün gelecek,
Ayser'e giden ben seni alırım, sana getiririm bunu.
Bugün araba yok.
temizlemeye gitti araba.
Araba vardı her dakika.
Temizlemeye gitti araba, gelecek akşam.
Sürebiliyor da araba.
Ben araba o
Tamam.
Oo.
sen ben araba sürüyorum.
Ben sana gösterdim ya fotoğraf.
Ben araba sürüyorum.
Tamam.
Bak ben şaka değil.
Dört tekerlekli bir kişilik elektrikli araba.
Ben araba ya git ya, ben normal sürüyorum ben. Allah Allah. Ben araba ver de ben sana göstereyim ben nasıl sürüyorum. Vallahi gece sürüyorum.
Sürüyor sürüyor. O elektrikli.
Ama otomatik vites kullanıyordur o.
Arabamı şaldan bunu ben biliyorum bunu nasıl.
O elektrikli arabayı sürüyor canım.
He, tek
Yok.
Kovboyun arabasının aynısından sürüyor.
kişilik mi iki kişilik mi?
Ben bak ben araba dolu araba kullanmıyorum.
Abisi de motor,
Otomatik vites mi?
Yok şalda biliyorum şalda.
He?
abisi de motor,
He.
Biliyorum.
abisi.
Ne?
Ben seninle benim arabada daha iyi biliyorum.
Diyor ki Funda diyor yeter diyor, yatacak yer bir de yiyecek yemek ve tamam.
<laughs>
Bak ben gece sürüyorum, ben araba sürüyorum, ben Ömer ben iyi biliyorum, ben araba kullandım. Ben bu araba bana kim öğretti biliyor musun?
Benim araba doğru söyle Funda. Bir gece
Benim büyük abim bana öğretti araba nasıl
kalktım tamam mı Funda?
He.
Uykum tutmadı, sigaram bitmiş. Gideyim dedim benzinlikten sigara alayım. Aa, bir indim aşağı. Araba yok. Selim'e bakıyorum. Selim yatakta yatıyor. Selim çalmamış. Aradım aradım.
Araba ben sürüyorum ben gece.
Ceni'yi bir aradım. Ceni benim arabayı almış Frankfurt'a gitmiş. Nereye gidiyorsun? Kız arkadaşımın yanına.
Ya ben araba sürüyorum.
Almış gitmiş sürüyor ya.
Araba sürüyorum ben araba kullanıyorum, ben araba
Rüyasında.
He.
kullanıyorum. Ben Samsun'da da araba sürdüm.
<laughs> Frankfurt'a gittin.
He.
Kaç kilometre hızla kullanıyorsun arabayı?
200.
Bak Funda, benim Samsun'da benim Samsun var.
He.
Abim bir araba aldı ya Samsun'da.
Hmm.
Hani 10 sene 15 sene araba aldı ya.
Hmm.
Ben böyle şeyde gittim.
Denize gittim. Arabamı bunu ben sürdüm.
Hı.
Abim bana hani arabanın yolda var ya hani sizin Samsun'da bizim tete
He he. Sahil yolu. Ana yol mu?
köylü var ya köylü.
He. Hı.
Sizin hani şeyde Atakün'de var ya o araba
Atakün'de he.
Atakün, Atakün.
o da bir yol var.
Atagün.
O da araba bana verdi. Ben araba ben kullanıyorum. Yolla bunu ben sürüyorum. Ben gece araba
Kaç kilometre hızda kullanmayı seviyorsun arabayı?
Oo.
Otomatik de gaz vereceksin.
Onu demiyorum. Kaç yüz, yüzde mi gidiyorsun, 200'de mi?
Visional 5.
100'e gaz, 500'e 100'e gaz.
500'e gidiyor. 500'lük ne?
He?
Ya nereye kadar dayanırsa ibre oraya kadar dayıyor yani ayağın.
Ben araba kullanıyorum. Ben araba sürüyorum.
İbre olmadı dışarıya da çıkıyor herhalde. 500 ya.
Tabii.
Ben araba sürüyorum. Ben yollar araba ben kullanıyorum.
Beni niye Neden beni bir yere götürmedin?
Ehli yok ama. Ehli olmazsa ben arabamı sürüyorum.
Ama bir dakika Ayhan. Şimdi kovboyun arabasını da sürersin sen ama değil mi?
Koba'dan Koba böyle deliydi. Orada da hiç kafa yok.
Ya tamam da sürebilir misin?
O zaten sürmeken o Koba niye o niye biliyor musun? Niye sakatı biliyor musun? Onun kontak kafası şey değil.
<laughs> Nasıl salak almış eline nasıl mikrofonu almış eline böyle şarkı söylüyor.
Akıl yok ya onun kafası kontak. Öyle şaka mı oluyordu?
<laughs>
Koba aynı şaka değil, aynı iş gibi.
Az Ayhan Türk şarkısı biliyor mu?
Ha?
Türk şarkısı.
Bilmez mi?
Bir tane söyle patlat lan bize hadi.
Unutmuştur.
Bilmiyorum, unuttum.
Michael Jackson'ın şeyini oynar bu bak.
Aa.
Mesaj mı?
Hele hele baby mama diyor.
<laughs> O man, come on baby.
O ne bileyim. Come on baby, me chiamo, oh.
Oh. <laughs> Ah Ceni boy, vah Ceni boy, sen neymişsin sen?
Bir de şey vardı. Ciao baby, ciao baby.
Dillere düş. Çabella.
Ciao baby also.
Aradım da açmıyor.
Ben sana
Ah be.
Utandı herhalde.
öyle diyeyim. Ciao Bella.
Çabella. Doğru mu?
Bir daha ısrar etmiyorum.
Ne demek bu?
He.
Bella is şey.
Şatsı demek.
Şatsı evet.
Aşkım demek.
Ama Japon'da da domuz, domuz. Öyle Almanca'da domuz, domuz, domuz.
Kim domuz?
Ay
Jenny.
Almanca böyle, Japon böyle diyor.
Jenny
Domuz söylüyor.
hazır hazır.
Funda gitti. Bunu istemiyorsun değil mi sen?
Bunu da istemem, bunu da istemem.
O da şişko zaten.
O zaten zaten böyle memele böyle.
Dik. <laughs> Koca memeli. İstemedi.
Memele ufak olacak. Biraz zayıf olacak.
Ha, ben canlı yayın yapıyorum sana.
Yok lan ne canlısı. Konuşsun konuşsun. Ay Jenny.
Ben o bana bir daha gece avda şey oldu.
Jenny deseydin ya ben öyle her karıya baksaydım o.
Ben Samsun'a kadar ben çok buluyorum ben. Nerede? Ben karılar, ben Samsun'a kadar ben buluyorum.
Bırak Samsun'u. Burada Almanya'da oğlum Almanya'da da var ya bir sürü karı sana yazıyor şimdi.
Burada ben burada aldım, burada aldım karı da hep benim peşim koşuyor.
Ben sana göstermedim mi? O düğmeli ne diyor? İlla ben Jenny'yi alacağım diyor.
Ama o kadın böyle bir siyah olmayacak, çirkin olmayacak, dişi böyle yamuk olmayacak, güzel olacak böyle.
Güzel olacak. Ama bir dakika, o düğmeli kadın güzel değil mi? Güzel.
Ya o güzel değil. Ama bu güzel kadın biraz böyle zayıf olacak, kemik böyle düz olacak.
Taş gibi olacak.
Öyle şişman karıyla ben ne yapacağım?
Aa gitsin de babasını.
Böyle de bunu da böyle.
Ya.
Aynı bizim Beyzin yenge var ya, aynı öyle kaldı. Böyle konuşuyor. Öyle. Yok, onu olmaz.
İstemem ben. Ha? İstemem, arka cebime koy. Ceni buna dondurma ısmarlayacağım fındığı.
Öyle ben istemem ben. Tabii alacağım bunu oğlum, benim para var ya.
Parayı kıydın yani ha. Vay anasını, sana helal olsun.
Tamam, Öyle ben para da ben cebimde.
Delikanlı tanı. Alem delikanlı tanısın. Sen o parayla tatü yaptıracaksın, tatü.
Yok benim yok. Tedavi alacağım ama dava.
Var mı daha?
Tedavide ben haberi olacak.
Ne yapacaksın? Kalp yapacaksın onu.
Kalp kalp.
İşte bediş yazacaksın.
Sonra hala bilmiyor musun?
Ha?
Ama ben sana göstereyim.
Tamam biliyor, gösterdin gösterdin.
Sen ne de bileceksin?
Biliyorum lan, 50 kere gösterdim puş.
Bilmez. Yok yok. Kalp böyle olacak. Aha böyle.
Hı hı. Göster bakalım.
Kalp böyle olacak. Böyle atacağım bir tane.
Kalbim bu kadar dolu mu? Hiç yüz vermedin bana Ceni. E beni kovalayan ben seni Ceni, Ceni.
Dur bakayım ne? Ha, al bunu.
Zafer'in de enişteleri şey
<clears throat> Ceni ile devam ediyoruz işte böyle. Ne?